Ümit abi onlar nerede? Evet. Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası'ndayız. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan arkadaşlarımız vardiyada bizi ziyaret ettiler. Ee, onlara gecenin bu saatinde biraz gecikmiş aslında e, bir akşam e, yemeği eşliğinde sıcak ekmeklerimizi ikram edeceğiz. E, burası Türkiye'nin en önemli ekşi mayalı ekmek üretim tesisi. Avrupa'nın en büyük sayılı fabrikalarından birisi. Ee, ve gördüğünüz gibi sıcak sıcak ekmekler üretiliyor. Tabii izleyicilerimize ekmeğin sıcak kokusunu ulaştıramıyoruz ama e, herhalde buradaki kokuyu bu görsellerle, e, bu görüntüyle onlara ulaştırıyoruz. Biliyorsunuz, biraz e, yakına gelebilir misiniz? Biliyorsunuz bu fabrikayla ilgili A K P'nin İstanbul İl Başkanı ve onların büyükşehirdeki e, grup başkan vekili çok defalarca sözler ettiler. Hak etmediğimiz ithamlarda bulundular. Burada ekmek üretilmiyor denildi. Biz defalarca burada canlı yayınlar yaptık. Hatta A K P'nin İstanbul İl Başkanı Sayın Osman Kabaktepe'yi buraya davet ettik. Halen de davetimiz geçerlidir. Yalnız bir şartla Tevfik Göksu'yu da mutlaka yanına alıp getirmesi gerekiyor. Çünkü ikinci defa Tevfik Göksu'yla uğraşamam. Öyle bir vaktimiz de yok. Ona Trabzon'dan tereyağı, Kars'tan kaşar, Erzincan'dan tulum peyniri hazırlayıp o sıcak ekmeğin içine koyup ikram etmek istiyoruz. Şimdi burada gelen diğer bütün arkadaşlarıma o ikramlarda bulunacağız. Birazdan hep beraber yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi nasıl ekmek kokusu, sıcaklığı nasıl Uğur?
Harika.
Nasıl Barış?
Mükemmel.
Güzel. İyi. Peki.
Emeklerinize sağlık. Çok güzel.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Çalışmıyor diyenler iyi izlesin. Evet.
Aynen, aynen.
İlerleyeceğiz.
Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaki arkadaşlar geldi mi? Diyoruz.
Bugün çok sayıda ziyaretçi arkadaşlarımız aramızda. Ekmek fabrikasını ziyaret eden birçok büyükşehir personeli arkadaşlarımız aramızda.
Önce anlatacak, sonra uygulama.
Ümit abi, Halk Ekmek Ahmet İsvan fabrikasını nasıl buldunuz? Çalışmayan denilen fabrikada ne gördünüz?
Ee, bir kere çok kıymetli bir ekip gördüm. Ee, Erdoğan Bey olsun, Bengi Hanım olsun, ismini hatırlayamadığım diğer arkadaşlar. Hepsi çok güzel işletmelerden gelmiş. Yüz akı ve bizim mühendislerimizin katkısıyla geliştirilen bir sürü teknoloji var. Bunu Erdoğan Bey'den dinlemek de beni çok mutlu etti. Demek ki çalışınca oluyor. Bu ülke için, bu vatandaşlar için her şey güzeldir, her şey helaldir.
Daha da güzel olacak.